Değerli izleyenler, biraz önce dediğim gibi AK Parti ilçe başkanımla muhabbet ederken dedim ki belediye başkanımızı ziyaret edeceğiz. Giresun'umuzun ne güzel bir ilçesi, kuş diliyle meşhur, dünyaya kuş diliyle e, konuşan bir ilçedeyiz ve bu güzel ilçemizin belediye başkanıyla e, birlikteyiz. Bu geç saatte e, buralardayız. Değerli başkanım, nasılsın?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Ben tanıyorum. Gerçi izleyenlerimiz de e, belediyelerimize yaptığımız tanıtımlardan Çanakçı Belediye Başkanı Tuncay Kasım diye e, biliyorlar, tanıyorlar ama adet yerinde olsun. E, diyelim ki tanıyalım sizi başkanım.
Yani Çanakçılıyız tabii. bin dokuz yüz altmış altı doğumluyum.
Evet.
Bu coğrafyanın ürünüyüz. Ee, seksen iki yılında Görele Lisesi'nde mezun olduk. O saatten sonra da, o zamandan sonra da işte hayatımızı gurbet dediğimiz mekanlarda geçirdik.
Hı hı.
Ee, seksen yedi Türk Dili Edebiyatı mezunuyum. doksan yedi Selçuk Hukuk mezunuyum. iki bin dokuz Amme İdaresi'nde master yaptık. on yedi yıllık Ankara'daki avukatlığımızdan sonra da memleket sevdası ağır geldi.
Maşallah.
Çorbada tuzumuz bulunsun diye otuz iki yıl sonra memlekete döndük. Evet.
Eyvallah, ne güzel ya. Ee, o kadar başarının sonrasında güzel Çanakçı ilçemiz böyle bir belediye başkanı ile e, yönetilmesi ve yapılan hizmetler anlamında da e, biraz geride kalan, e, artık biraz ölçe ölç ölç e, ölçeğini izleyicilerimiz ya da e, Çanakçılı insanlar e, daha iyi bileceklerdir.
Hmm. Evet, aslında, aslında en, en geride kalan, aslında en geride kalan.
Nasıl gidiyor başkanım? Çanakçı'da durum ne?
Valla şöyle söyleyeyim, yani sıkıştığımız her noktada zaten atalarımız çok güzel e, tam taşı gediye koymuşlar. E, onun ekline hep atasözlerine başvururuz. Gözden ırak olan gönülden ırak olur. Şimdiye kadar Çanakçı gözden ırak olmuş. O nedenle hep gönülden ırak olmuş. E, on beş tane ilçenin içinde belki gerçekten en şanssızı diyelim, e, Çanakçı. E, bütün birçok potansiyel olmasına rağmen insan faktörünü yeterince kullanamamaktan dolayı, işte siyaseti yeterince kullanamamaktan dolayı maalesef hizmet bakımından çok geriye kalmış. Hatta çok ilginç bir şeyimiz var, tespitimiz var. Çanakçı son on beş yıldan sonra ilk kez bir anaokulu yaptırılarak ilk hizmetini aldı. Yani on beş yıl boyunca tek bir yatırım, işte bir derneğimizin vasıtasıyla kurulan, TOGEM'lerin derneği vasıtasıyla kurulan, yapılan anaokuluydu.
Hı.
Dert sıkıntı çok ama şimdi şöyle düşünmek gerekiyor. Geçmiş hedef olarak alınmaması gerekiyor.
Evet.
Çünkü geçmiş ancak tespit bakımından yararlıdır. Geçmişin üzerine yoğunlaşmak, onu hedef almak, onu konuşmak zaten zaman kaybıdır. Geleceğe bakmak gerekir. Evet, geçmişte yapılan hataları tespit ediyoruz ama bakış açımız gelecekte ne değiştirebiliriz? Ne değiştirebiliriz? Çok şey değiştirebiliriz. Biliyorsunuz bu coğrafyanın insanı inatçıdır. Biz de etnik olarak Çepniyiz.
Evet. Eyvallah.
Çepnilerin en büyük özelliği de başına buyruktur, asidir. Ama bir işe başladığı zaman da sonuna getirir. Diyoruz ki evet, geçmişimizde birçok eksiklikler olmuş, hatalar olmuş ama geleceğe umutla bakıyoruz.
Biz de e, diğer e, gıptayla baktığımız e, diğer ilçelerimiz gibi veya ülkemizdeki e, güzel ilçelerimizin, modern ilçelerimiz gibi e, olacağız. Olacağız. Bunun için bu coğrafyanın yetiştirdiği gurbetçi de olsa burada da yaşayan yediden yetmişe her insanla el birliği halinde çalışıyoruz, çalışacağız. Geleceğe dair umudumuz iyidir diyelim.
İnşallah. Çalışmalar nasıl gidiyor peki? Ee, Çanakçı.
Valla şimdi yakınmayı sevmiyorum ama yani müthiş bir borç yüküyle devraldık. Yani bir de küçük belediyelerin ortak sorunu var.
Hı hı.
E, genel bütçeden yeterince kaynak almıyor, nüfusa göre alıyor. Şimdi bizim nüfusumuz da yazlık ve kışlık olarak ikiye ayrılır. E, Çanakçı'nın İller Bankası verisine göre bin sekiz yüz on altı nüfusu gözüküyor. Ama yazın bizim nüfusumuz yirmi bini bulabiliyor.
E, bu da e, hepsine hizmetle gidiyor.
E, tabii adaletsiz oluyor. Tabii yani şimdi altı ay boyunca yirmi bin kişiye hizmet yapıyorsun ama bin sekiz yüz kişinin hak ettiği bütçesiyle yapıyorsun. O nedenle bu durumu ilettik e, gerekli kademelere.
Hı hı.
Düzeleceğini düşünüyoruz. Bu yönden ek kaynak sağlayacağını düşünüyoruz ama e, biz buna sığınmayacağız. Yani bizde bir imece kültürü vardır. E, insanlar kazma kürekle bile e, ortak işler yapılmıştır. En basit bir şey söyleyeyim size. Yukarıdaki mahallemizin yolu bin dokuz yüz yetmiş beş yılında iş makinesiz buradaki halk kazma kürekle yol yapmıştır. Biz aynı ruhu taşıyoruz. Aynı işi yapıyoruz aslında. Birçok olanaklarımız zayıf. İş makinemiz, ekipman bakımından zayıf. Ama işçilerimizle beraber kazma kürekle yapmak istediğimiz işleri yavaş da olsa yapıyoruz ama bir kırılma noktası var diyoruz.
Hı hı.
Biz de o kırılma noktasını Allah'ın izniyle iki bin on beş sonu itibariyle yakalayacağız.
İnşallah.
Çanakçı'yı bir güzergah kenti yapmayı düşünüyoruz. Çünkü ulaşım olmayan, güzergah noktası olmayan bir yerin gelişmesi söz konusu değil.
İnşallah.
Ve çıkış kapısı olarak da hizmet sektörünü düşünüyoruz. İşte Bulancak'ın, Tirebolu'nun, Görele'nin sahili varsa bizim de mükemmel yaylalarımız, derelerimiz, el değmemiş bir doğamız var.
Kesinlikle.
Ve diyoruz ki işte Türkiye'de en fazla yağış alan Rize'den sonra Giresun'dur.
Kesinlikle.
Temmuz-Ağustos ayında bu memlekette herkes denizde güneşlenmek istemiyor. Çisi altında yürümek isteyen de yüzlerce, binlerce insan var.
Değil mi?
Biz de o insanları buraya getireceğiz.
Kesinlikle. İnşallah. Değerli başkanım, e, gurbetçilere mesajımız var mı? Çanakçı.
Valla şimdi şöyle söyleyeyim, onlar e, yine bununla ilgili e, bir e, bilinen bir gerçeği ben dile getireyim. E, ülkemizde e, işte seksen bir vilayet var. E, birçok, yani seksen bir vilayetten de insanlar gurbete gitmişlerdir ama bizim Karadeniz insanı kadar toprağına bağlı bir insan yoktur.
Hı hı.
E, şöyle bir olay vardır. Nerede ölürsek ölelim, e, mezarımızın memlekette olmasını istiyoruz.
Evet.
Yani bu da bizi neyi gösterir? Gerçekten mükemmel bir toprak sevgisini, geçmişe olan bağlılığı gösterir.
Hı hı.
Onların aklı, ruhu hep bu tarafta. Herkes emekli olup da memlekete dönelim diye bekliyor.
E, bizler de onların her gelişlerinde biraz daha e, yaşanılası, biraz daha güzel bir memleket e, yaratmayı hedefliyoruz ve burada doğan insanlar hiç olmazsa burada istihdam etmenin yollarına bakmaya çalışıyoruz. Çünkü insansız hiçbir şeyin anlamı olmaz. Yani dünyanın bütün güzellikleri de ancak insan gözüyle bakıldığı zaman güzeldir.
Tabii.
Yoksa kendi başına kaldığı zaman işte dünyanın belki insan görmeyen yerlerinde mükemmel yerler vardır ama bir anlam ifade etmez.
Evet.
Biz e, güzel gözlere güzel bir e, mekan yaratmaya çalışıyoruz. Onları seviyoruz. Onlar da lütfen özellikle diyoruz memleketlerine yatırım yapsınlar. Bu çok önemli bir nokta.
Evet, değerli izleyenler, bu önemliydi. Ee, çünkü Çanakçı'da güzel iş adamları var, güzel işler yapan insanlar var. Sadece buraya yazın gelip de işte on beş yirmi gün bir aydan ibaret olmasın. Geldiğinizde e, belediyemize de uğrayın. Yani belediyenin kapısı e, herkese açık.
Herkes açık. Burası milletin kapısı.
Aynen öyle.
Hı.
Belediye başkanımız halkın içerisinde e, ilçe başkanımızla beraber dolaşıyorlar. Rahat bir şekilde e, gelip e, soru sorabilirler ya da şunu da yapalım diyebilirler. Ee, onun için e, gurbetçilerimiz buraya gelsinler. Çanakçı, biraz önce dediniz ki gözden ırak bir ilçe. Hayır, bakın biz Kanal yirmi sekiz olarak e, Çanakçı gözden ırak bir ilçe görmedik. Görmeyeceğiz de, tanıtımlarımızda bunu da biz e, deklare ettik, gösterdik.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Dolayısıyla ne kadar uzak olursa olsun istenilince geliyormuş.
Evet. Yani şimdi tabii bu tespitimiz geçmişe dönelikti.
Geliniyormuş.
Zaten biz de bu zinciri kırmaya çalışıyoruz. Yani biz de varız diyoruz. Şimdi o noktada evet sizin bu tavrınızı takdirle karşılıyoruz. Zaten tespitimiz geçmişe yönelikti. Biz de bu zinciri kırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani bu ülkede fırsat eşitliğini savunuyoruz. Yani hak eşitliğinden önemli fırsat özelliği, fırsat eşitliğini sağlıyoruz. Biz de yöre, işte Giresun'un işte en büyük ilçeleri gibi, Bulancak gibi, Alucra gibi, Şebinkarahisar gibi biz de varız diyoruz. Biz de bu memleketin insanıyız. Biz de aynı olanaklardan yararlanmak istiyoruz diyoruz. Evet, onların avantajları güzergah boylarında sahilden her sene milyonlarca araç geçer. İşte Bulancak'ından, Keşap'ından, Espiye, Tirebolu, Görele'den geçer. Ama biz de burayı e, görülebilecek bir değer olarak algılatmak istiyoruz. İnsanlarımız buraya da gelsin istiyoruz. Buranın da sahilden çok farklı özellikleri var.
Hı hı.
E, sizin tavrınız örnek olacak e, bundan sonraki e, bütün medya sektörüne diyelim. Mutlu ettiniz. Hoş geldiniz tekrar. Teşekkür ederiz.
Eyvallah başkanım, çok teşekkür ediyorum. Ee, bu e, Çanakçı'nın gelişiminde biz her zaman e, Çanakçı'yla beraberiz. E, biz yapılan bütün güzelliklere, e, gurbetteki insanlara her daim e, memleketin televizyonu olarak, e, çünkü sloganımız şu, e, Karadeniz'in dünyaya açılan kapısı diye çıktık.
Hmm.
E, dolayısıyla e,
Penceresi olmasın. Çünkü pencereden girilmiyor. Kapısı olsun ki herkes girsin yani.
Eyvallah, eyvallah başkanım.
<laughs> Evet.
Biz bunu her daim e, bir telefon kadar yakınız.
Hmm. Hmm.
Zaten e, Bilgilendirildiği zaman arkadaşlarımız, Giresun'daki temsilcilerimiz e, muhakkak burada olacaklardır. E, başkanım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bu saatte
Ee, şey estağfurullah. Sadece bu sene başlattık. Ee, bundan sonra geleneksel hale getireceğiz. Sünnet şölenimiz var. İnşallah bundan sonraki her sünnet şölenimizde sizi aramızda görmekten mutluluk duyarız. Şimdiden söyleyelim onu o zaman.
İnşallah. Tarih belli mi başkanım?
Evet. Efendim?
Tarih belli mi?
Ya, e, tam yani gurbetçi Ağustos ayının başında yapıyoruz.
Yazın olacak.
Bu sene e, Eylül ayının sonunda yaptık zaman olarak da.
Evet. Hı hı.
Ama Ağustos ayının tam fındık sezonunun başlangıcında yapacağız.
Eyvallah.
Evet, bekleriz.
Eyvallah. İnşallah biz de e, icabet edeceğiz.
Hmm.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Her birinize sağ olun.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler, e, duyduğunuz üzere e, değerli başkanımızla e, konuştuk Çanakçı hakkında, yapılacakları hakkında. Biz e, şunu gördük değerli başkanımdan. Allah gözü niye önümüze vermiş, hep ileriyi görelim diye. Dolayısıyla e, Çanakçı'nın da ileriyi gören e, bir başkanı olduğu için biz buna sevindik. İnşallah e, sünnet şöleninde de, geleneksel hale gelen sünnet şöleninde de e, gerek canlı gerek banttan yayınlarıyla Kanal yirmi sekiz e, izleyenlerini haberdar edeceğiz. Efendim e, Çanakçı'dan aktaracaklarımız bu kadar olsun. Bir başka programda inşallah görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık. Başkanım çok sağ olasın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.